Abi nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ekonomiyi bana soracaksınız, esnaflara soracaksınız zaten. Burada aylak aylak gezenlere sormayacaksınız. Ekonomi çok iyi değil ama inşallah iyi olacak.
Nasıl iyi olacak abi?
Yani çözüm hep beraber iyi olacak diyeceğiz.
Çözüm
Hep beraber kötü olur dersek kötü olur.
dua edersek iyi olur diyorsun.
Ya o kadar da değil yani, duaya değil de çalışmayla bağlı. Çalışacağız. Gayret edeceğiz.
Sorumlusu kim abi bu ekonominin peki?
Sorumlusu dünyada şu an böyle bir ekonomik kriz var. Genel olarak herkeste bir sıkıntı var. Sıkıntı yok diyemeyiz ama bunu tutup da hükümeti işte karalama gibi işte veyahut da siyasetçilere karalama gibi böyle bir şeylere insanları zor durumlar.
Ama ekonominin sorumlusu benim dedi Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki o yani ekonomi başındaki insan o. Tabii ki ama yani siz neye ima etmek istediniz onu anlayamadım.
Sorumlusu kim abi ekonominin?
Ekonomide herkeste ekonomide sorun var. Yani ekonomi için sen sorumlusu şey gibi derken beni şeye yönlendiriyorsun. Ekonominin problemini Erdoğan yarattı. Oraya getirmeye çalışıyorsun.
Yok o yaratmadı. O öyle bir şey yapmaz.
Ben diyemiyorum öyle bir şey. Ben esnaf adamım. Bende de sıkıntı var. Herkeste de sıkıntı olduğu gibi yani. Ama
Sıkıntıyı kim oluşturuyor abi? Dış güçler mi?
ya öyle dememek lazım ya. Genel olarak dünyada böyle bir sıkıntı var.
Hangi ülkede var abi?
Bütün ülkede var. Ben otomobil sektöründeyim mesela. Bütün dünyada otomobil sektöründe bir sıkıntı var. Bunu ben görüyorum yani kendi sektörümden.
Enflasyonu yüzde kaç abi o otomobil üreten ülkelerde? Mesela Almanya. Enflasyonu yüzde kaç abi?
Sen şimdi konuşuyorsun ama bu 30 sene önce de onlarda değişik enflasyon
Düşüktü devamlı.
tabii ki öyleydi. Yani biz çok
%2 %8'e çıktı abi. Bizde TÜİK açıklama yaptı %69. Bizde neden yüksek abi?
bizde neden yüksek? Yani onunla ilgili pek böyle hani iç açıcı bir kelime kullanamıyorum şu an ama.
Ya doğru söyle işte ya, söyle işte neden yüksek desene ya.
Sen söyle bakalım Hacı abi.
Allah neden yüksek? Başımızdaki olandan yüksek oluyor. Neden yüksek? Doğru söyle ya.
Ben öyle diyemem be.
Seni yakalamazlar, korkma ya. Allah Allah.
Estağfurullah. Ben öyle diyemem.
Ya niye böylesiniz ya? Türkiye baksana, millet ekmek bulamıyor ya.
Ya o kadar değil. Yapmayın, şuraya bakın Allah'ını seversen yürüyemiyorum.
Ya da şurada millet gezmesin mi? Bunların yarısı yabancı.
Yürüyemiyorum. Az önce çocuklarıma bir şey almak için girdim. Bize döner satamayacağını söyledi.
Peki millet alışveriş mi yapmasın?
Turist değilsen döner vermiyorlar abi.
Değil öyle değil de yetişmiyor abi dedi.
Yok buraya gurbetçi turist olduğu için.
Keşke sen bir soraydın diyeydin kaç tane Türk var onların içinde.
Ya var, ben görüyorum, aile var. Hacı abi yapma sen çok.
Ya Allah'ını seversin bırakın ya. Ya
Kardeşim görüşürüz.
Teşekkür ederim.
sana durumun iyidir, sen herkesi kendin gibi yapıyorsun ya.
Allah razı olsun abi. Ekonomi nasıl abi?
Ekonomi batmış bitmiş ya. Ekonomi mi kalmış ya? Fakir fukara ekmek bulamıyor, o kendi kasasından yalan söylüyor gidiyor işte. O bazen cebi dolu olan cebi boş olana bakmıyor. İşte biz böyle vicdansız insanız ha. Halbuki ulan vicdansız oğlu vicdansız, sen cebin doludur. Şu fakir, bazen fakir var, ekmek parası yok.
O insan onların hakkını da yiyor. Allah ona bırakmasın. Burunda getirsin. O da aynı olsun onların gibi. Daha da oğlum.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi soralım mı?
Ne soru?
Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz ekonomi? Sıkıntı var mı?
Vallahi sıkıntı olmaz olur mu? Vardır illa ki var.
Sorumlusu kim bu sıkıntının abi?
Hükümet
Oy verdim bu hükümete daha önce.
verdim tabii.
Pişman mısın, vereceğim mi abi?
Vallahi ben kararsızım.
Kararsızsın.
Evet.
Yok mu aklına bir aday?
Yok, şu anda yok.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Şu anda yok.
Eyvallah.
O perdenin arkasında belli olacak.
Perdenin arkasına belli edeceksin diyorsun.
Evet. Yalnız bir şey diyeyim. Eğer Kılıçdaroğlu aday olursa Tayyip Erdoğan direktmen kazanır. Eğer ben istemiyorum.
Sen kimi istiyorsun abi peki aday olarak?
Hayır, onu ben bilirim.
Mesela Mansur Yavaş.
Onu diyemem. Onu şu anda diyemem. Eğer değişirseler direktmen gider Tayyip Erdoğan. Ben bu kadar görüşüm, düşüncem böyle. Bu yönde.
Teşekkür ederim abi. Soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz ekonomi? Sıkıntı var mı?
Abi ekonomi hepten sıkıntıda ya. Hepten sıkıntıda. Yani bakmayın böyle gezdiğimize de insanlar gerçekten sıkıntıda yani. Her şey
Sorumlusu kim abi bu ekonominin peki?
iktidarda kimse o.
Oy verdi mi daha önce?
Verdi. Ne yalan söyleyeyim, verdi.
Pişman mısın abi yoksa?
Artık pişmanlık yavaş yavaş olmaya başladı diyebilirim. Açık açık yani yavaş yavaş değil, bayağı bir şey olmasına yenilik lazım. Yenilik lazım. Gelen kişi nasıl yönetir, nasıl yapar onu bilmiyoruz da. Ama gerçekten şu an her şey sıkıntıda. İnsanlar sıkıntıda, ekonomi sıkıntıda, alım, satım gücü çok düştü, üretim zaten bitti. Yani ona keza baktığınız zaman şöyle bir etrafa baktığım zaman sadece insanların artık marketlere çocukları dahi bir şey istediği zaman alamadığı zamana geldik ya. Öyle bir zamana geldik yani. Benim çocuğum bir şey istediği zaman alamadığı zaman gerçekten benim zoruma gidiyor. Şey yapıyor ondan sonra ne bileyim böyle bakıyorsun kendin ben asgari ücretle çalışan bir insanım. Asgari ücretle çalışıyorsun ondan sonra ya diyorsun ki nereye gitti bu para ya? Ya paranın değeri kalmadı ya. Paranın değeri kalmadı. O kadar yani.
Türk lirasının değeri öldü.
Öldü öldü bitti, her şey bitti yani.
Türk lirasının değeri öldü.
Peki abla bu çocukların geleceği ne olacak?
Bilemiyoruz işte ne olacak.
İşte zaten kaygılarımız orada.
Her gün bir zamla kalkıyoruz. Her gün bir zamla.
Hadi çocukları yani şimdi sadece benim evladım için bu ülkenin topraklarında bütün evlatlar hepimizin. Hepimizin evlatları, hepimizin çocukları. Bakıyorum ya bu çocuklar nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ya ne yapıyor bu çocuklar? Ne yok. Üretim yok. İstihdam hemen hemen bayağı bir durdu. Ondan sonra ne bileyim gençlerimiz zaten aldı başını gidiyor. Ya baktığın zaman şöyle bir düşündüğün zaman gerçekten sıkıntıda ya. Gerçekten sıkıntıda. Yani ben bu şekilde sağlam bir gelecek göremiyorum. İlk önce temeli sağlam olacak. Taşların sağlam olacak. Yani bizim başımızdaki insan iyi ya da kötü. Bakın ne diyorum, iyi ya da kötü. Sağlam olduğu sürece gerçekten ama gerçekten bu yani milleti asla yıkamazlar ya. Ama ki biz nasıl yıkılırız biliyor musunuz? Biz kendi Kendimizi. Kendi kendimizi bizi dışlar, güçler, işte oymuş, buymuş, eliymiş, bu bizi yıkamaz abi. Bize yıkacak olan bizi gerçekten bitirir biz kendi kendimizi. Ya benim çiftçim mazot pahalı diyor, traktör alıyor, adam işletecek. Ne yapıyor bu sefer şey yapıyor, sen söyle. İcra geldi, bilmem ne geldi, mazot desteği yok. Abi üretim yok, üretim. Ya üretim durdu ya. Ya üretim durdu ya. Ya hiçbir şey kalmadı. Allah sonumuzu hayretsin. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Her şey hazır.
Neden böyle oldu abla? Her şey hazır oldu. Milli olamadık yani milli değerlerimiz de gitti.
Evet, milli değerlerimizi artık bilemiyoruz. Çünkü birlik değiliz artık, ayrıldık ve şu an etrafınıza baktığınızda görebiliyor musunuz ne kadar yabancı var Türkiye'de?
Aynen, aynen yani
Bir tane yani ben şu ana kadar hiç bilmiyorum yani ben herkes yabancı şu anda.
Mülteci sorunu çok var mı abla?
Mülteci çok var, evet.
çoğu zaten o şey ya bundan bir hafta önce ne bir haftası ya 2 gün önce Suriye'de benim askerim şehit oldu ya.
Bizim yaşadığımız ülkede çok var. Suriyeli.
Benim askerim şehit oldu. Benim kardeşim şehit oldu. Vatan toprağının evladı şehit oldu. Abi sen gelip burada Suriyelilerle burada gelip burada şey yapıyorsun.
Suriyeliler burada zevkle gezerken bizim insanımız şehit oluyor.
Artistlik yapıyorsun ya. Yapmayın ya. Tut abi kollarını. Ha, bu ülkede barındıracak mısın? Tutacaksın kollarından. Gelin bakayım siz buraya. Ondan sonra giydireceksin asker elbisesini. Vereceksin 3-4 ay bir eğitim. Ben nasıl 18 ay askerlik yaptım? Vereceksin askeri eğitimini adam gibi, öyle yok 5-6 ay yap geldi yok. Onlar için söylüyorum. Tutacaksın abi, vereceksin askeri. Ondan sonra göndereceksin eğitim. Adam gibi o tüfeği buraya gelip pompalıyla bilmem tüfekle artistlik yapana kadar o pompalıyı gidecektin şeyde taşıyacaktın. Ülkende koruyacaktın onu. Ülkence yapacaktın onu. Onu burada artistlik yapmayacaktın. Ülkende tutacaktın sen onu. Ben
Rahat rahat geziyorlar ellerini kollarını sallaya sallaya.
vallahi bir lafım var. Başkasının ülkesinde mülteci gibi dolaşana kadar kendi ülkemin toprağında kanımı akıtırım. Çoluğuma çocuğuma kurban olurum. Vatanıma kurban olurum. En azından derim ki böyle böyle vatanım için bir şey yap.
Bizim halkımız böyle ama abi.
Ukrayna kadar olamadı.
Abi aha.
Yani bayanlar bile savaşı şimdi savaş çıksa Allah korusun.
Bizim bir halkımız var. Yemin ediyorum sana bir damarı var. Eğer o damara bir dokunurlarsa var ya komple dağıtırlar. Ama parantez içinde söylüyorum.
Başka Türkiye yok.
Böyle olduğu sürece bugün bakıyorum abi hep şiddet, hep sıkıntı. Bugün bakıyorum çok affedersiniz gençlerimiz yani benim yaşımdakiler olsun, gençlerimiz olsun ellerinde ziller, affedersin kıvırmalar, oynamalar böyle yok abi. Biz Osmanlı torunuyuz ya. Biz Osmanlı torunuyuz, Atatürk'ün askerleriyiz. Bizim böyle olmamamız gerekiyor. Bizim sert olmamız gerekiyor. Yani dışarıdan baktıkları zaman
Neden böyle olduk abi? Avrupa'ya özendirdiler bizi.
aynen abi.
Avrupa'ya sokacağız dediler, Avrupa Birliği'ne.
Aynen. Teknoloji de bunun önde gelenlerinden biri. Belirli sosyal medya zaten bunların içinde hepsi bizim teker teker her şeyimizi görüyor ya. Her şeyimizi biliyor ya. Her şeyimizi böyle adım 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 takip ediyor. Ama ben gene söylüyorum, gene söylüyorum. Önemli olan birlik ve dayanışma olduğu sürece bu ülkeyi Kimse kimseye düşüremez, kimse kimseye yıkamaz. Alım gücün olacak. Bir. Satım gücün olacak. İki. Dış ülke ihracatların olacak.
Üretim olacak.
Üç. Ondan sonra üretimin olacak.
Üretim olacak.
4. Çiftçiye desteğini vereceksin. 5. Yani bunları desteğini sağladığın sürece her zaman eyvallah. Ama yok. Gel abi koy cebime. Gel abi şey, ben bir cuma namazına gidiyorum. 100 tane arabayla. Sen milletten IBAN topluyorsun. Gidiyorsun abi 13 tane uçakla Kıbrıs'a pikniğe. Ya yapmayın ya.
Bir kişinin yapacağı işi 5 kişinin sırtına yüklemeyecekler.
İtibarda tasarruf olmaz. Öyle bir şey yok. Bu millet, bu halk sana tasarrufun ne olduğunu zaten gösterdi zamanla. Bu halk sana itibarın, tasarrufun ne olduğunu anlatmak istedi.
Sahip çıktı.
Sahip çıktı. Mehmetçikleriyle, askerlerimizle, her şeyle sahip çıktı. Her şeyle sahip çıktı. Bak ben asgari ücret alıyorum. Ay başına maaşımı aldım. Geldim çoluğuma çocuğuma şöyle bir tur atıp belki doğru düz bir şey yemeden tekrar evime geri döneceğim. Niye? 2000 lira kiram var. E zaten kira serbest aldı piyasasına gitti. Adam kafasına göre kira yapıyor. Zam mı koyuyor? E ne oluyor? Bu sefer sen gideceksin çoluğuna çocuğuna gene gezdin dolaştın evine gideceksin gene oturacaksın. Belirli bir sosyal akışkanlık yok. Buradaki çoğu insanımız, çoğu vatandaşımız geliyor abi dolaşıyor normal evine gidiyor artık. Yani gerçekten insanlar biraz değişiklik istiyor. Gerçekten istiyor yani. Vereyim ki Allah sonumuzu hayretsin.
Nasıl değerlendiriyoruz ablam?
Ekonomi bitmiş, ekonomi mi kalmış? Her şey ateş pahası. İnsanlar geçinemiyor ki.
Sorumlusu kim ekonominin?
Konuşmayayım, konuşursam içeri atarlar.
Oy verdiniz mi daha önce peki?
Verdim ama vermeyeceğim artık.
Pişman mısınız efendim?
Yani her şey ortada. Elektrik, su, doğalgaz aldığımız maaş belli. Adam zam yapıyoruz diyor. Kaşıkla verip kepçeyle alıyor. Şu anda herkes perişan durumda.
Peki bu şartlar altında çocukların geleceği ne olacak ablam?
Çocukların geleceği yok ki. Benim elimde olsa çocuklarımı okutup yurt dışına göndermeyi düşünüyorum. Türkiye'de yaşanmaz. Benim şu anda elimde olsa ben bile giderim. Türkiye bitmiş bir durumda. Hiç kimse ekonomi düzgün diye konuşmasın boşuna. Boş yapıyorlar yani.
Peki aklında bir lider var mı abla oy verebileceğin?
Lider var. Ama öncekiler değil tabii ki de.
İsmini öğrenemez miyiz abla?
Yok. Yo, benim bir tane iş yerinde abim var. Yorum yaptı, konuştu diye adliyeden bir dilekçe mi ne gelmiş, ifade vermeye gitti. Şu anda Türkiye'de konuşma özgürlüğü bile yok. A diyorsun, Z anlıyorlar. Direkt seni hemen direkt konuşuyorlar. Ya içeri atıyorlar ya da gelip ifadeni alıyorlar. O yüzden Türkiye'de konuşma özgürlüğü de bitmiş bir durumda.